Herkese merhabalar değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler ve sayın veliler. Bugünkü anlatacağım uygulama video uygulaması olan renderforest. Renderforest'la harika şablonlar üzerinden videolarımızı düzenleyebilir veya paylaşabiliyoruz. Videoya geçmeden önce afiş ve logo hazırlama programı olan Canva'yı videolarımda bulabilirsiniz. Yine aynı şekilde avatar oluşturmak, karakter yarat- yaratmak isterseniz Bitmoji uygulamasını kullanabilir, kullanma detaylarını videolarımda bulabilirsiniz. Bu Bitmoji üzerinden oluşturduğunuz avatarları konuşturmak isterseniz de Chatterpix uygulaması size yardımcı olacaktır. Ayrıntılarını kanalımda bulabilirsiniz. Son zamanlarda popüler hale gelen sanal pano oluşturma uygulaması Padlet'i de ayrıntılı bir şekilde anlattım. İsterseniz videolarımdan bulabilirsiniz. Hazırsanız şimdi renderforest uygulamasını öğrenmeye başlayabiliriz. Öncelikle Google'a giriş yapıp arama motoruna renderforest yazıyoruz. renderforest sitesine giriş yapmadan önce üye ol butonuna tıklayarak üye olalım. Çünkü ilerleyen süreçte zaten üyelik isteyecektir. Evet, üye oluştururken Facebook üzerinden veya Google üzerinden giriş yapabiliyorsunuz. Ben Google üzerinden giriş yapacağım. Evet, Google hesabınızdan birini seçebiliyorsunuz. Evet, başarılı bir şekilde giriş yaptık ve şimdi videomuzu hazırlamaya başlayabiliriz. Öncelikle başlayın butonundan tıklayarak video isterseniz, logo isterseniz veya mockup veya web sitesi oluşturabiliyorsunuz. Biz video hazırlayacağız. Videoya tıklıyorum. Bakınız, renderforest tüm ihtiyaçlarımıza uygun video şablonlarını zaten bize hazır hale getiriyor. Siz istediğiniz türde video şablonunu seçip gerekli düzenlemeler yapabilirsiniz. Ben örnek olarak üç boyutlu video kitini seçeceğim. Şimdi oluştur butonuna basarak video hazırlamaya başlayabiliriz. Bir sahne ekleyerek sahneleri inceleyin veya projenize ekleyin diyor. Hazır ayarları yükleyin diyor veya metninizi girin diyor. Evet, hazır ayarları yükleyin diyebilirsiniz veya bir sahne ekleyin diyerek ilerleyebilirsiniz. Bakınız, burada birçok sahne var. Bu sahnelerden kendinize uygun olanı seçebiliyorsunuz. Bunlar animasyon şeklinde üzerlerine yazı ekleyebiliyorsunuz. Yine farklı türde şablon eklemek isterseniz de en altlara inerek tüm şablonları görebiliyorsunuz. Ben örnek olarak sedyede yatan bir hasta adam şablonunu seçmek istiyorum. Seçtikten sonra en aşağıda bulunan ekle butonuna basarak ekle diyebiliyorsunuz.
Şimdi geldik videomuzu düzenlemeye. Type your text yazan kısma metin ekliyoruz veya aşağıda bulunan metin ekleme yerine direkt metninizi yazabiliyorsunuz. Bunlar tamamen örnek amaçlı. Yine hemen alt ayarlardan metin konumunu değiştirebiliyorsunuz veya Matching Scenes dediğimiz eşleşen sahneler ayarlarından farklı türde animasyonlar ekleyebiliyorsunuz. Eklemeyi yaptıktan sonra bakınız öğretmen çocuk yazısı anlık olarak çıktı. Tüm işlemleri yaptıktan sonra kayıt işlemine geçeceğiz. Öncesinde ben örnek olarak bu şablonu kullandım. Siz isterseniz yine sahne ekleyebiliyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken sahne türleri aşağıda var zaten. Bunlardan birini seçebilirsiniz veya yaptığınız şablonu kayıt edebilirsiniz. Şablonu kayıt ettikten sonra bakın genel görünüm şekli de var. üç boyutlu var ve normal görünüm şekli de var. Biz üç boyutluyu seçtik. Desen ayarlarından ise şablonunuzu düzenleyebiliyorsunuz. Renk ayarlarıyla oynayabiliyorsunuz. Aşağıda bulunan renklerden herhangi bir istediğinizi seçebilirsiniz. Ben bunu seçtim. Oluşturduğunuz şablona müzik de ekleyebiliyorsunuz. Müzikler tamamen ücretsiz olup buradan kendi istediğiniz türde müziği bulup ekleyebilirsiniz. Örnek amaçlı ben buradan bir Christmas is Here müziğini eklemek istiyorum. Şu an müziğim eklendi. Devam ediyorum. Üst taraftan kayıt işlemine geçtik. Renderforest ücretsiz bir uygulama. Fakat videolarımızı kaydederken yüksek kalitede kayıt etmemize izin vermiyor. Bunun için ücretli olan hesabı açmamız gerekiyor. Ancak biz üç yüz altmış piksel kalitedeki ücretsiz ön izlemeyi de kayıt edebiliyoruz. Kayıt etme tuşuna bastığımda kayıt işlemleri başlayacak. Videom şu an sırada. Bekleme sırasında e-mail üzerinden bildirim almak isterseniz buraya tıklayabiliyorsunuz. Ve şu an dış aktarım başladı. Yüzde olarak da görebiliyorsunuz. Evet, rendering videomuz hazır. Bizi indirmemiz için videomuzu gösterecek veya yayınla diyerek yayınlayabilir. İsterseniz de direkt Renderforest sitesi üzerinden paylaşım yapabilirsiniz. Evet, bakalım videomuz.
Evet, gördüğünüz gibi eklediğim yazı ve animasyon göründü. Bu video çeşitliliğini artırabiliyorsunuz. Farklı şablonlarda ekleyebiliyorsunuz. Tamamen sizin zevkinize kalmış durumdadır. Renderforest bize tüm imkanları sağlıyor. Renderforest videomuz burada bitmiştir. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen yorum olarak yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Diğer videolarım kanalımda mevcut.